Sevgili Yeniakit.com.tr okurları, il il koronavirüsle mücadele gezilerimiz kapsamında bugün Bingöl'deyiz. Ve bu koronavirüs sürecinde Bingöl'de ne tür tedbirler alındı, hangi çalışmalar yapıldı? Bingöl Belediye Başkanımız Sayın Erdal Arıkan'dan bunları öğreneceğiz. Sayın Başkan, yayına hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. Bütün dünyayı etkisi altına alan, ülkemizi de aynı şekilde etkisi altına koronavirüsle mücadele kapsamında ilk günden bütün tedbirlerimizi aldık. Özellikle valiliğimiz başta olmak üzere bütün kamu kurum kuruluşlarımızla tam bir uyum içinde ve koordinasyon içinde çalışmaktayız. Çalışmalarımızda özellikle biz özellikle ihtiyaç sahibi insanları Sosyal Yardımlaşma Vakfımızın aracılığıyla, mahalledeki muhtarlar ve çeşitli STK'lar aracılığıyla, belediyemizin yine çalışmalarıyla bunları tespit ettik. Özellikle gıda kolileri noktasında binlerce gıda kolisi dağıtımı yaptık ki yenilerini de inşallah şu an bundan sonraki süreçte dağıtacağız. Bununla birlikte biz özellikle sağlık çalışanlarımız evine gidemeyen, yurtlarda, kredi yurtlar kurumunda ve misafirhanelerde kalan sağlık çalışanlarımız için sıcak yemek yaptık. Özellikle bu Ramazan ayında da iftar yemeği ve sahur yemeği olarak onlara bu fırsatı sunmuş oluyoruz. Bu imkanı sunmuş oluyoruz. Yine özellikle vatandaşlarımızdan 65 yaş üstü ve kronik rahatsızlığı olan vatandaşlarımıza da yine dezenfekte ve kolonya seti hazırladık. Bunları da kendilerine ulaştırıyoruz. Gerçekten bütün dünyaya örnek bir mücadele gösteriliyor. Gerek Cumhurbaşkanımızın bu konudaki mücadelesi, gerek Sağlık Bakanlığımız, İçişleri Bakanlığımızın buradaki mücadelesi, ilgili bütün bakanlarımızın, bilim kurulunun tavsiyeleri ve gelen alınan bütün kararlar doğrultusunda bugün gerek ülkemizin, gerek ülkemizde, gerek Bingöl'ümüzde verilen mücadele gerçekten çok örnek bir mücadele. Ben şuna inanıyorum. Bu hassasiyeti devam ettirdiğimiz müddetçe çok kısa sürede Sayın Cumhurbaşkanımızın da açıkladığı gibi inşallah bayramdan sonra artık hayatın yavaş yavaş normalleşmeye dönüşünü göreceğiz. En büyük temennimiz bu. Ülkemizin bu süreçten sonra yeni dönemde ben inanıyorum ki yeni dünya düzeninde çok örnek uygulamalarıyla inşallah diğer ülkelere de bundan sonra bu noktada çok ciddi örnek teşkil edeceğini düşünüyorum.